İyi akşamlar. 4 Temmuz Salı Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Dün akşam duyurmuştum sizlere, biliyorsunuz. Haftanın belki de en önemli konusu tabii ki kabine toplantısıydı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları da merakla bekleniyordu. Neden? Milyonlarca memur ve emekliyi ilgilendiriyordu. İşte milyonlarca memur ve emeklinin gözü Temmuz ayında yapılacak zam oranında çünkü. Konu kabine toplantısının da ana gündem maddesiydi. Toplantının ardından ulusa seslenen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, memur ve emekliye verdiğimiz sözü tutacağız dedi. Erdoğan, Fransa'da yaşanan sokak olaylarıyla İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik alçak saldırıyı da değerlendirdi.
Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte biz de memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz.
Memur ve emekliye verdiğimiz sözü tutacağız dedi. Enflasyon rakamlarının açıklanacağı çarşamba gününü işaret etti.
Memur maaşlarına yapılacak zam miktarı ile ilgili süreci başlatıyoruz. 5 Temmuz Çarşamba günü 6 aylık enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Tatile girmeden evvel meclis onayı gerektiren tüm hususları parlamentomuzun takdirine sunacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından kameraların karşısındaydı. Kira artışlarını %25 ile sınırlandıran düzenlemenin Temmuz ayında yapılacak sözleşmeler için de geçerli olacağını söyledi.
Konut kira sözleşmelerinde artırım oranını %25 ile sınırlandırmıştık. Temmuz ayında yenilenecek konut kira sözleşmeleri için de aynı sınır uygulanmaya devam edecektir.
Deprem konutlarında yürütülen çalışmalar da gündemindeydi. Deprem konutlarının teslimi için tarih verdi.
Bir taraftan yeni deprem konutlarının temelleri atılırken diğer taraftan inşasına başlanan binalar hızla yükseliyor. Ekim-Kasım ayından itibaren yapımı tamamlanan konutların teslimatına başlıyoruz. Amacımız ilk bir sene içerisinde 319 bin deprem konutunu teslim etmektir.
Fransa'da yaşanan sokak olaylarını da değerlendirdi. Rüzgar eken fırtına biçer dedi.
Tarih boyunca olduğu gibi bugün de rüzgar ekenler fırtına biçmektedir. Kamu malına zarar verilmesini, sokakların yakılıp yıkılmasını, mağazaların yağmalanmasını elbette tasvip etmiyoruz. Sokak olayları meşru bir hak arama metodu olamaz. Ancak bu sosyal patlamadan otoritelerin de ders çıkarması gerektiği açıktır. Bu olayların göçmenlere ve Müslümanlara yönelik yeni bir baskı, yıldırma, sindirme furyasına yol açmasından da kaygı duyuyoruz.
İsveç'in başkenti Stockholm'da Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına tepkisi çok sertti.
Nasıl kiliseyi, havrayı veya bir başka inancın mabedini ateşe vermek özgürlük değilse, Kur'an-ı Kerim yakma diye bir özgürlük olamaz. Buradan kendilerine ince eleyip sık dokumalarını, ev ödevlerini daha iyi yapmalarını tavsiye ediyorum.
Bizim tehdit siyasetine de, tahrik siyasetine de, aba altından sopa gösterme kurnazlığına da teslim olmayacağımızı tüm dünya bilir, bilmelidir.